Bunun reçetesini vermek çok zor ama belki şuradan başlamak lazım. Gerçekten de mükemmel ebeveynlik diye bir kavram yok. İdeal bir ebeveynlik diye başlarken mükemmeli aramamak ilk bence anahtar kelime. Çünkü ikisi birbirine karışıyor. Yani mükemmel ebeveyn, siz çok doğru sordunuz, ideali sordunuz ama genelde nasıl mükemmel bir anne baba olurumun hevesinde insanlar. Mükemmel anne baba olamayız. Mükemmel bir çocuk da yaratamayız. Bunların mükemmel bir evlilik de yok. Ama bunların idealine baktığımızda sevgi ve şefkatin olduğu ama birlikte kararların belli konularda alınabildiği, çocuğun yüksek faydasının her konudan daha öncelikli olduğu aile aslında idealdir. Yani bir çocuğa yeterince iyi anne baba olduğunuzda zaten siz onun için ideal bir ortam yaratmış olursunuz. Ama bu şu demek değil ki hiç kavga olmayacak, hiç sesiniz yükselmeyecek, işte her gün saat 8'de uyuyacaksınız, 8'i bir geç uyuyunca o çocuk işte yaşayamaz. Bunlar değil, bu kadar katı değil. Ama hiç kurallarında olmadığı değil. Biz bunu sınıflar için öğretmenlere de hep böyle anlatmaya çalışırız. Sınıf yönetimiyle ilgili bazen seminerler, dersler verdiğimde sınıfı nasıl yöneteceğim? Sınıf için de öyledir. Yani çok katı olduğunuzda da olmaz. Hiçbir kural koymadığınızda da çocuklarla çalışamazsınız. Önemli olan bu kuralların katılımcı ve işlevsel olması. Yani gerçekten de bir kural koyarken bunun işe yaradığına ebeveyn olarak siz canı gönülden inanıyor musunuz? Mesela bir yemeğe gittiniz, çocuğunuz daha küçük bir çocuğunuz var. Orada onun ilgileneceği hiçbir konu yok. Ama siz ona diyorsunuz ki telefon vermem, telefon yasak. iPad de vermem. Şimdi bunu hem saygı duyuyorum ama bir yandan da peki küçük bir çocuğa ne vereceksiniz orada restoranda? Bizle otursun dinlesin. İşlevsel mi bu? Çocuk ne dinleyecek sizle? Siz yetişkin arkadaşlarınızla eğleniyorsunuz, öyle düşünün, sohbet ediyorsunuz.
Evet.
Yani bu verdiğiniz kuralların işlevsel olması, çocuğun yüksek faydasına hitap etmesi çok önemli bir unsur.